Yani babam bana sim kart alıyor.
Ne saçma şey. Ne alaka?
Evet.
Burada benim telefonum var arkadaşlar.
Valla benim telefonum o.
Koydum. Yok, istemeyecektim.
Dur.
Benim telefonumla şu an video çekiyoruz arkadaşlar. Hmm. Şimdi burada bir power bank var. Güzel. on binlik koyalım.
Arkadaşlar galerimde hiçbir fotoğraf yok.
Onun için bir kablo U S B. Sonra şöyle telefonumu açmak için. Akşama kadar orada olacağımız için Samsun'dayız. Ama bu sefer bunun videosunu çekeceğim.
Galeride hiçbir fotoğraf yok.
Şu, şurada bir fener var.
Abi galeride hiçbir fotoğraf yok.
Bana ne? Şunu da en en küçük.